Arkadaşlar bütün bebeklerimiz yarış için hazır. Ben de hemen kendi kaskımı takıyorum ve gözlüklerimi de takıyorum. Şimdi yarışa başlıyoruz. Ama ben böyle göremedim arkadaşlar. Onun için çıkartıyorum ve yarış başlıyor. Acaba kim kazanacak?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Esra Games kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu yeni açılan kaykay yerindeki diğer gizemleri de göstereceğim sizlere.
Arkadaşlar bakın buraya yeni bir yer açılmış. Bakın burada emzik var. Hem de buraya dönme ve uçuş şeyler var. Acaba park olabilir mi ya da Luna Park?
Evet.
Çocuk
Evet, bebekler için olabilir bence arkadaşlar orası. Arkadaşlar burada bir gördüğünüz gibi silmek için viledamız vardı. Arkadaşlar bakın burada bir su birikintisi var. Hemen elinden alıyoruz. Nil, biliyor musun bu gizemi?
biliyorum.
Bilmiyor musun? Ay, ha, biliyor musun?
Biliyorum.
Burayı siliyoruz, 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 siliyoruz. İyice kurutuyoruz. Çabuk ol. Daha sonra da buraya tuttuğumuzda bize hediye veriyor arkadaşlar. Bunu yorumlarda bana yazmışsınız. Ben de bilmiyordum ne olduğunu. Acaba bir daha tuttuğumuzda bir daha verecek mi?
Yapalım.
Ay, kaykayı tutuyorum.
Anne bir aç hadi.
Önce bunu açalım.
Dur ben ha.
Sabırsızlandı mı?
Sarı evdiren.
Aa, elde. Tak.
Dur. Sarı şapkayı da tatalım.
Takalım hadi. Sarı kaykayımız da burada arkadaşlar. Ama burada bir eksiğimiz var.
Üstü sarı değil.
Evet ama dur bir saniye, şuraya bir daha tutalım. Bakın yine hediye verdi arkadaşlar. Durmadan yine yine mi niye bir daha tut. Ya arkadaşlar hiç durmadan bize sarı eldiven mi verecek burası? Tamam. Şimdi arkadaşlar bir de Avatar World'de sarı elbiseyi de göstermişsiniz sarı ayakkabılarla. Onları buradan almıyorlar. Onları da nereden aldığını şimdi size göstereyim arkadaşlar. Hadi bunların renklerini
Da. Dur
ayakkabıları renklerine göre koyuyorduk. Daha sonra da alıyorduk arkadaşlar. Ve elbisemiz geldi arkadaşlar. İşte tamam, aç aç hadi.
ben açacağım. Dur ben açacağım.
Arkadaşlar buradaki sarı elbiseyi de ayakkabıların yerlerine renklerine göre koyunca alıyoruz. Sarı tokayı bence eline verebilirsin. Şimdi ver bakalım anneciğim.
Sarı dünyası ama ayakkabı çıkmadı.
Ayakkabıyı şöyle yapıyoruz anneciğim. Buraya ayakkabı mağazasına geliyoruz. Neredeydi sarı ayakkabı? İşte burada arkadaşlar.
Ben söyleyeceğim, ben yapacağım, ben yiyeceğim, ben yiyeceğim, ben yiyeceğim, ben yiyeceğim, ben yiyeceğim.
Tamam tamam. Sen giydir. Hadi bakalım. Ayakkabımızı giydirdiğimizde işte gold kombini yaptık.
Ama dost değil, sarı değil.
Arkadaşlar işte sarı kombinimizi yaptık. Onun dışında başka şeyler de yapacağız. Şimdi sizlere göstereceğim. Acaba bu bebişler buradan kayabiliyor mu arkadaşlar? Hep beraber göreceğiz. Bakın çok tatlı oldu. Önce senin kucağına şöyle bir bebek verelim. Bakalım.
Ben yapayım bunu.
Diğer animasyonlar. Nil arkadaşlar burada Avatar World'de bebekle beraber ne yapıyor? Harika bir şekilde kaydı.
Dur, durun bebek, diye, bebek de tayıyor Ted.
Ay oturarak mı kayıyorsun sen ya? Çok tatlısın. O halde şöyle yapalım. Şuradaki bebeğimiz de. Kalk bakalım sen ablasın. Hemen şuradan bir kaykay daha getiriyoruz. Aferin size. Yarışa hazır mısınız? Hadi bakalım.
O bebek yerinden taysın. Anne hep buradan taydır bebekleri.
Oley!
Ay, bana bak. Bana bak.
Evet. Şuradan kay. Hadi yarış başladı.
Ya. Aa, taymadı.
Sen orada mı kaldın?
Ay yazık.
Hadi geldin. Çok tatlısın.
Aa, ana gidiyor.
Nereye gidiyorsun? Dur. Aa, oradan arkadaşlar ne kadar uzun bir parkurdan kaydı böyle.
Bebek nerede? Bebek nerede? Anne dur ben de yapacağım.
Yap hadi. Kundaklı bebeğimiz geliyor. Nil gidiyor. Nereye kadar? Oo, bayağı güzel kaydın. Hadi bakalım kim kazanacak?
Bebek tasarsın.
Bebek mi kazansın? Kundaklı bebek mi? Evet, hepsi de çok güzel kayıyor. Şimdi burada kucağına bebeğimizi veriyoruz. Daha sonra arkadaşlar bebeği kucağına aldıktan sonra bakın animasyon hareketlerine bakın. Bebeğimizi düşürmeden atlamaya zıplamaya devam ediyor. Ay ne oldu? Düştünüz mü? Ya geri düzeldiniz. Peki kundaklıyı da kucağına verebilir miyiz arkadaşlar? Durun.
Verebiliriz.
İkisini aynı anda tut bakalım.
İkisi aynı anda tayıyor mu?
Dur bakalım, animasyonları beraber yapabilir. Ay bebekleri ters yaptın. Ne yapıyorsun? Dur.
Şimdi de taysın mı?
Kaysın, tamam dur. Hadi bir düzelsinler. Şimdi sizi buradan kaydıracağım. Hadi bakalım, hazır mısınız? Uhu, Nil bebeklerle çok güzel kaydı.
Arkadaşlar dürümünüze.
Nil buradan kaydırıyorum hadi.
Tamam.
Gelin bakalım.
Gelmediler.
Hadi başlayacaklar şimdi. Yuhu! Oo Nil! Gördün mü? Yok artık.
Ya bir daha ben yarısını dönmedim.
Tamam bak dur. Edo bir dakika.
İttireceksin tayarken.
İttirmeyeceğiz bir dakika. Şuradan bak, ben şimdi ekranı çekeceğim.
İttir ittir.
Gel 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 gel. Oho! Arkadaşlar kendisi kayıyor.
Anne ben de böyle diyorum zaten.
Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bu kaykay malzemeleri zaten bize gelmişti. Hemen gösteriyorum. Acaba orada daha havalı bebekler için de kasket var mıydı Nil ya, böyle korumalı? Hemen okul paketindeki bu kıyafetleri ve diğer şeyleri satın alalım. Burayı açalım. Dur bakalım. Bakın burada bir kaykay paketimiz var. Şimdi arkadaşlar
Dan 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 dan.
buradan açıyoruz. Burada kıyafetlerimiz var.
Böyle kameralı kasklarımız var.
Düşerse kafamız yaralanırsa o, o yaralanacak.
Evet, burada da kaykaylarımız var. Spor ayakkabılarımız var yine.
Dönsünmüş. Anne dösümsü olacak o dönsün.
Evet, gözümüzü de koruyacak. Yine bir kaykay daha ve yine bir kaykay daha. Arkadaşlar bakın bunlar da çok tatlı. Hemen bebişlerimiz acaba kask takabiliyorlar mı? Gel bakalım tatlım. Sadece kendini koruyorsun. Bebeklerimiz nasıl korunacak peki burada? Oy çok tatlı. Tamam hadi sen kaskını geri tak.
Ben de gideceğim bebeğime.
Ama bebekleri takılmıyor galiba.
O zaman bebek tayta bulalım.
Aa, bu da olmadı bebişimize. Nil, bütün bebeklerimiz kaykayları.
Dur.
Hadi bakalım yarış başlıyor.
Sen de bin. Diğer bebekler nerede?
Neredesiniz? Gelin.
Siz de bineceksiniz. Siz binmezseniz tayta süremezsiniz de büyüdüğünüzde. Değil mi?
Evet.
Anne baba, anne baba, anne baba, anne baba. Pam pam pa pam, pa pam pa pam.
Bu da gelsin.
Eh. Anne sonra bulutlar, bulutları tatacağız değil mi? Bulut yapacağız.
Ne? Yapacağız yapacağız. Arkadaşlar bütün bebeklerimiz yarış için hazır. Ben de hemen kendi kaskımı takıyorum ve gözlüklerimi de takıyorum. Şimdi yarışa başlıyoruz. Ama ben böyle göremedim arkadaşlar. Onun için çıkartıyorum ve yarış başlıyor. Acaba kim kazanacak? Ya sen gittin, olamaz. Arkadaşlar büyükler gitti bile. Siz de gidin hadi bakalım. Sen de kay. Hadi başaracaksın, hadi hadi, sana güveniyorum. Nereye kadar gidebileceksin? Bakıyorum, çekiyorum. Aa, yarışı tabii ki sen kazandın ama onlar bebek olduğu için kazanamadı arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu ya. Baksanıza bebekler ne kadar güzel gidiyor.
Ya.
Arkadaşlar umarım yapmış olduğumuz bu yeni gizemler videosunu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, taktım ben onu, yorum yazmayı unutmayın.
Aa. Anne hani bulutlar yapacaktık böyle.
Sizleri yapacağız.
Uçacaktık.
Sizleri çok ama tamam takacağım yine.
Bu videoda, bu videoda hadi.
Çok ama çok seviyorum. Başka videolarda görüşürüz. Bana diğer gizemleri de yazın arkadaşlar.
Ya.
Kocaman öpüyorum. Hadi gel.